Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar. Bugün üç numaralı kargoyu hazırlıyoruz. üç numaralı tepsi. İlk önce bundan başladım. Ve mensa almak istiyorum ama mensalar, anaçlar var sadece. Başka bir yerde var, onlardan alacağım. İlk önce şunlardan alayım. Şöyle. Bundan da bir tane. Bu tarafta diken var. Evet sevgili dostlar. Sevgili Sündüz Hanım için hazırlanıyor bu kargo. Hangilerini isteyip istemediğini söylemişti bana ama biraz unuttum. Tekrar inceleyeceğim. Kapattıktan sonra videoyu istemediklerini çıkaracağım. Ama ne istemediğini tek bir şey biliyorum. O da kaktüs istemiyormuş. Onun yerine leş kaktüsü ekleyeceğim. Kızı çok seviyormuş. Kızını sevindireceğim tabii. Ben de böyle üç numaralı kargoyu yavaş yavaş hazırlıyorum. Sevgili Sündüz Hışır için. Bundan da bir tane koparıyoruz. Aa, keşke köklü çıkarsaydım, bilmiyordum. Neyse bunu bırakayım. Şöyle. Neyse bunu burada bırakayım. Başka şey yerden alırım. Çünkü var epey çok şükür. Evet. Letizia koparalım. Şöyle. Arkadaşlar köklü gönderemiyorum. Eğer hepsini köklü sökecek olsaydım bende bitki kalmazdı. Onun için kusura bakmayın. Ama iki üç rozet eklerim. iki rozet eklerim. Benim için sıkıntı olmaz. Ama kökten eğer sökeceksem bende bitki kalmaz ki zaten size gelene kadar kökü yıpranıyor, yeniden kök yapmaya çalışıyor. Onun için heves etmeyin köklere. Evet sevgili dostlar, bu bayağı yıprandı Viktor'umuz. İki tane Viktor koyacağım. Bunun, bunun türü böyle arkadaşlar, minik minik. Şundan ekleyeceğim. Ama dokununca işte atıyor. Ben daha önce söylemiştim, bunları buraya koymuştum. Şöyle. Ha, başlamadan önce bir tane pembe aşkın gözyaşı ve bunun ismini unuttum. Bundan bir tane ekledim.
Evet. Albert Baynes'ler bayağı azaldı. Çünkü bu hafta üç numaralı kargo bayağı rağbet gördü. Onun için büyüklerini seçtim. Bu leş kaktüsünden ekleyeceğim. Bir tür daha var. Bu çok güzel bir tür. Bir tür daha var. Ondan da ekleyeceğim. Bir dal kesip aşağıya indirmiştim gerçi de. Ama olsun. İşte böyle. Bakın. Şurası kabarcık dolu. Yani e, nemli toprağa yatırsanız buradan kök verir. Hiç merak etmeyin. Sevgili Sündüz Hanım'ın kızını biraz daha sevindirelim. Bundan da eklemek istiyorum. Bundan da bir dal ekleyeceğim. Oo, hepsini söktüm. Şöyle. Şimdi arkadaşlar herkes gül formundaki türleri çok seviyor. Özellikle onlardan istiyorlar. Bakın bunu köklü çıkardım. Ben de çok seviyorum. Bol bol ekliyorum arkadaşlara bunlardan. Çünkü geçen sene gerçekten bunlardan çok yaprak yatırdım. Ve hepsinin güzelliğini gördüm. Evet, bunu da ekledim. Baldi istemiyor herhalde. Fred Ives de istemiyor. Bu kırmızıdan da bir tane ekleyeceğim. Evet. Bir tane ekledim. Şimdi bakın perle mi? Yoksa e, Magic Red diye bir ara bir tane almıştım. O mu değil mi bilmiyorum. Çünkü rengi değişti bize geldikten sonra. Bambaşka bir tür oldu. Yani böyle açık renk oldu ama o mu değil mi inanın bilmiyorum. Bundan da bir tane alacağım. Şarj bitmek üzere ve inşallah telefonum kapanmaz. Onun için acele acele yapacağım. Şöyle idareli kullanacağım. Şundan da bir tane. Şöyle. Tombul yapraklılardan da istedi benden. Artık o kadar aldım ki yıprattım, kalmadı. Sabahleyin de bir tane aldım bundan. Neyse ben başka bir yerden bulurum ona kesin. Bunlardan alacağım. Bunlar da tombul yapraklı. Bakın. Çok güzel türler. Şöyle makasla keseyim. Evet. Bunu da aldım. Bu siyahtan var dibinde, evet.
Bu kadar küçük olduğuna bakmayın. Hemen büyüyorlar zaten. Bunları da kestim hemen. Bundan da bir tane keseceğim. Şimdi arkadaşlar bu daha önce de göstermiştim. Annesi bu. Şu. Çok güzel bir tür. Bu yer örtücüsünden de koymak istiyorum. Aa, tabii acele olursa olacağı bu. İki tane. Şundan da keselim. Bir tane de pollux koymak istiyorum ama bulabilecek miyim? Neyse kapatıp bakacağım. Evet, bir tane pollux buldum. Şimdi buradan bakalım ne var ne yok. Bu krasuladan da bunu da evet. Bu verigata türü. Bir tane daha tombul yapraklı koymak istiyorum. Şöyle. Bu da başka tür leş kaktüsü. Bunlar Ekinopsis'in yerine geçerli. Bu da başka bir tür. Gümüş kaşık. Bir tane daha letizya koymak istiyorum. Üç rozet olsun. Şöyle. Aynum istemedi benden. Ben de bir tane agovides koydum. Bakalım burada ne var. Bundan da bir tane koymak istiyorum. Şu.
Evet sevgili dostlar, bugünlük bu kadar yeter. Sanırım biraz kapatayım videoyu, tekrar dolanayım bakalım ne var ne yok. Ona göre, çünkü genelde güzel ve özel türler koydum. Gül formunda olanlar. Bunu da ayrıyeten kendisi satın aldı. Şöyle. Aslında bu renklenmesi lazımdı ama renklenmedi. Bilmiyorum neden. Renkli olanların hepsini sattım. Graptoveria paraguayense. Bunu da böyle koyalım ki unutmayalım. Bir tane daha tepsi var. O çoktan hazırlandı. Şöyle. Onları da ekleyeceğim. Onları da yarın artık göndereceğim. Evet, bu pembe olanından az daha unutuyordum. Az kaldılar ama sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar sizden ricam. Ben bu hafta bir kargo sorunu yaşadım. Kargocular biraz ihmalkar davrandı. Onun için sizden ricam, göndereceğim kargolarınızın takibini yapın. Ben hepsinin takibini yapamıyorum. Bir sıkıntı olursa ben hallederim buradan. Halletmeye çalışırım. Ama tamamen e, takip edilmemesi beni çok zor duruma düşürüyor. Onun için sizden ricam, kargolarınızı takip edin. Karşılıklı bir şekilde siz oradan ben buradan takip edersek e, daha kolay ulaşırız birbirimize. Ama sadece benden bazı kişiler sadece benden bekliyor. Hiçbir şekilde kargolarının takibini yapmıyorlar. Ben de buradan çok sıkıntıya düşüyorum. Çok zor duruma düşüyorum. Çünkü onlara anında bir mesaj geliyor. Yani e, kargo takip kodu geliyor. Takip edebilirler. Ama maalesef takip edilmiyor bazıları. Ben de burada çok zor durumda kalıyorum. Evet arkadaşlar, vedalaşmıştık ama yine de devam ettim. Bunlardan koparıp atalım buraya. Evet sevgili Sündüz Hanım, kargonuz bu kadar. Bir eksik olursa bugün yükleyeceğim. Bir eksik olursa sizden ricam bana dönüş yapın. Telafi ederim ya da eksik neyse e, eklerim. Tam onu diyecektim. Bundan koymadım. Evet. Şu. Bu da tombul yapraklı. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.